Batı'nın göçmenlere karşı tavrını da eleştiren Soylu, göçmenleri ölüme atmanın ne hukukla ne insanlıkla bağdaşır yanı yok dedi.
iki bin on dokuz yılında tam yüz üç bin sekiz yüz elli sekiz sınır dışı işlemi yapılmıştır ki, sınır dışı işlemlerle ilgili bu büyüklükte bir operasyon herhangi başka bir ülkede mevcut değildir. Aynı şekilde iki bin yirmi yılında da salgın sürecine rağmen kırk bir bin üç yüz yetmiş dokuz sınır dışı işlemi yapılmıştır. Yılbaşından bugüne kadar sayımız dokuz bin üç yüz altmış dokuzdur. Dolayısıyla bu insanların ülkeye kaçak girişini önlemek bizler için esastır. Batı'nın bu konudaki tavrı insanlık için elbette ki utanç vericidir. Bunu bahsettim. Elbette ki düzensiz göç suçtur. Ancak bu yola tevessül eden insanlar insan olma haklarını kaybetmiş değillerdir. Yakalanan kaçak göçmeni çırılçıplak soyup, ellerini plastik kelepçeyle bağlayıp, kışın ortasında botları olmadan Ege Denizi'nin dondurucu sularında ölüme atmanın ne hukukla, ne insanlıkla, ne de başka bir değerle bağdaşır herhangi bir yanı söz konusu değildir.